Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi YabguNizamPasha web sitesi açık, yani web sitemiz açık. Burada özel bir röportaj yayınlandı. Türkçesini yayınladım. İngilizcesini yayınlayacağım zaten kısa bir süre sonra da, tabii çok <laughs> bizle, yani sizle alakalı değil. Gördüğünüz üzere Total War'a bağımsız rakip Broken Rampart Interactive röportajı yazıyor. Hemen şöyle göstereyim başlığımızı. Evet. Değerli arkadaşlar, community içerisinde olan ve aynı zamanda benim gibi içerik üreticisi olan Rampart kendi stüdyosunu kurmuş, bağımsız oyun stüdyosunu kurmuş, ekip de oluşturmuş. Ben bu arkadaşları uzun süredir takip ediyorum. Ara ara yaptıkları çalışmaları gösteriyorlar. İşte 3 boyutlu tasarımlar var, 2 boyutlu tasarımlar var, artworkler var ve şurada mesela bir harita var. Hemen kafamın üzerine görüyorsunuz, bakın Türkiye, dünya haritası var. Uğraşıyorlar arkadaşlar ve proje Rönesans ya da Rönesans projesi ismiyle Medieval 2, 2.5 ve Medieval 3'e dönük bir içerik yapıyorlar. Bayağı Total War konseptli bir oyun yapmaya çalışıyorlar. Yani bu adamların mottosu şu. Tamam kardeşim, kendim yaparım. Tam olarak bu. Adamlar kendi Medieval 3'lerine, Medieval 2'lerine, 2.5'larını yapıyorlar. Çeşitli işte benim gibi içerik üreten, Total War'la alakalı içerik üreten kişilerle de podcast konseptli röportajlar yapmışlar ama ben direkt metin bazlı bir röportaj yapmayı uygun gördüm. Daha iyi olacak. Hem de yabgunizampasha.com adresimiz içinde bir içerik çıkmış oldu. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Ben projeyi yöneten arkadaşa sorular gönderdim ama metin bazlı olunca işlerine tabii yaradı. Vakitleri yok. Takımdan da, yani oyunu geliştirdikleri ekip içerisinden birkaç kişiler zaten arkadaşları da cevap vermek istemiş. Yani bu röportaj aslında bir kişiyle değil birkaç kişiyle yapıldı. Lütfen linkleri paylaşacağım. Hem videonun metin kısmında hem de ilk yorum olarak yine linkleri paylaşıyor olacağım. Buradaki linklere tıklayarak yabgunizampasha.com adresine gelip bu röportajı okuyabilirsiniz. Bunun dışında web sitemizde tarih konseptli yazılar var. İşte kaçırırız belki Total War serilerimizin de video metinlerini, haberlerini koyuyorum buraya. Bunun dışında hoşuma giden, sağda solda gördüğüm, tabii kaliteli mekanlarda, ortamlarda gördüğüm, oyun dünyasına ait, teknoloji dünyasına ait ya da aktüel konularla alakalı burada paylaşımlar yapıyorum. Buradan İbrahim'e ve Fatih abiye de teşekkür ediyorum. Web sitesinin hosting giderlerini vesaire onlar dirsek çıkıyorlar. Gerçi birçoğunuzu yapıyor. Hatta YabguNizamPasha ailesine gerek canlı yayınlarda gerek canlı yayın dışında destek olanlar da yapıyor diyebiliriz ama hani böyle direkt olarak bu iki ismi söyleyebilirim. Onları da atlamak istemedim.
Bunun dışında lütfen özel videolar, canlı yayınlar, tamam bunları izliyorsunuz, seriler izliyorsunuz ama shortlara da bakalım. Shortlarda o uzun videoların içerisinde kaçırabileceğiniz, atlayarak izlediğinizden dolayı hepsi her dakika izleyemezsiniz malum. Sizler için önemli yerleri izliyorsunuz. Ama işte arada kaçırdığınız anlar olabilir. O yüzden shortlar sizler için kurtarıcı anlar. Hangi uzun videoların içerisinden işte kısa olarak böyle anlık birkaç saniyelik gerçekten çok komik ve güzel anları sizler için kesip short'a yüklüyorum. YouTube Short'tan ayrıca şu da var. O videoyu izlerken, short kısa videoyu izlerken hemen altta alakalı videoya da yönlendirme var. YouTube'un böyle bir özelliği var. Oraya tıklayarak uzun haline de tekrar dönebiliyorsunuz. Benim diyeceklerim bu kadar. Güzel bir röportaj oldu. Hemen hemen geliştirme süreci, işte ekibin kurulum süreci vesaire farklı farklı alanlarda kendilerine sorular yönelttim. Buradan bakabilirsiniz. Zaten bakın Londra'yı falan da halletmişler. Yani bakın artworkler, çizimler var. Güzel oldu ya. Güzel oldu. Okuyun arkadaşlar. Heh, şu da en son görsel. Bakın. Bu ümit vaat ediyor ya. Bir de sonuçta community dinlediklerinde söylüyorlar. Yani zaten oyuncular, zaten içerik üreticisi var. Bir de oyuncu kardeşlerini dinleyip oyun yaptıklarını işte hayal edin demiyorum. Yapıyorlar yani. Bundan bir şey çıkar. Rakip olarak bile gelirse ki bağımsız bu tür oyunlara destek olan Total War kökenli, işte Paradox oyunları kökenli içerik üreticisi olup da firmalarda çalışmaya başlayan adamlardan da destek alıyor bunlar. Güzel şeyler olacak gibi gözüküyor. Yorumlarınızı, beğeninizi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.